Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. S23 Ultra ve S24 Ultra serilerinde yurt dışı kapanan cihazlarında SIM 2 nasıl aktif edilir size onu göstereceğim. İlk önce yapmanız gereken arkadaşlar, bağlantı ayarlarına giriyorsunuz. Bağlantı ayarlarında mobil ağlar diyorsunuz. Mobil ağlarda SIM yönetici tıklayarak burada telefon numarası gözüküyor. eSIM ekle seçeneği var burada. eSIM ekle seçeneğine tıkladıktan sonra arkadaşlar size vereceğimiz QR kod ile cihazımızı aktive edeceğiz. Daha sonra arkadaşlar eklendikten sonra yapmanız gereken SIM 2 eSIM 1 Battery Roaming bilinmeyen numara olanı kapatıp SIM 1'i açık bırakacaksınız. Daha sonra Wi-Fi'yi kapatıp gördüğünüz gibi şu an şebekem manuel bir şekilde geldi. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.